Ah efendim ah. Ne olur şu meydanda bana da bir arkadaş olsa. Eli temiz, yüzü temiz, sohbeti tatlı.
Hoş geldiniz panak suratlı.
Geliverse yanıma. O söylese ben dinlesem. Efendim haddim olmayarak ben deniz söylesem o dinlese.
Şu Hacı Cavcav da benden bir temiz sopa yese.
Karşılıklı gülsek konuşsak, bizi izleyen dostlar da böyle mutlu olsa gülse eğlense. Yar bana bir eğlence. Ah bana bir eğlence.
Bana bak Hacı Cavcav, git kapının önünden başka kapıda dilen. Hadi Allah versin.
Yar bana bir eğlence.
Çatlasan da patlasan da gelmeyeceğim.
Ah bana bir eğlence.
Ya Hacı Cavcav çocuk uyutuyor burada hanım. Bak çocuk uyanırsa vallahi ümüğünü sıkarım ha.
Gel benim serseri gezenim.
Atlar gelirsen vallahi seni ezerim.
Gel benim servi bülendim.
Gelemem dedim sümüklü efendim.
Gel ömrümün hasılı gel hele.
Gelemem ayağımın nasırı. Dur bekle, dur bekle, ben sana şimdi soracağım. Bak çocuğu da uyandırdı. Uyandırdın çocuğu seni. Ha, gel. Ha.
Bir meclise girdiğinde bir arkadaş ortamında sana itibar etmiyorlar. Seni gelince ayağa kalkıyorlar mı?
Kalkıyorlar tabii.
Nasıl kalkıyorlar?
Baya böyle ayağa kalkıyorlar.
Öyle değil. Şimdi ben bir ortama girdiğimde herkes saygı gösterir. Ayağa kalkar.
Bana da kalkarlar efendim. Bak anlatayım. Geçen gün... Ha dur. Sana kaç kişi ayağa kalkar mesela?
Efendim en az 3-5 kişi ayağa kalkar.
Ya ben senden daha itibarlıyım. Ne oldu?
Ne oldu?
Bak şimdi biz geçen gün hanımla bir kavga ettik. 7 mahalle birden ayağa kalktı ya.
Tüh Allah iyiliğini vermesin.
Ya tükürüp durma suratıma.
Karagöz'üm bak. Sen usul erkan bilmiyorsun. Ama istersen ben sana bir iki güzel cümle öğreteyim. Bununla bir yerlere gittiğinde, insan içine girdiğinde itibar görürsün, saygı görürsün.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum.
Tamam öğret o zaman Hacı Cavcav. Ne öğreteceksin?
Şimdi mesela sen yabancı dil bilir misin?
Bilirim, dilde bilirim, dudakta bilirim, yanakta bilirim, dişte bilirim, diş eti de bilirim, hepsini bilirim.
Öyle değil. Yani lisan, lisan.
Öyle değil mi? Ha, Nisan'ı da bilirim, Mayıs'ı da bilirim.
Aylardan bahsetmiyorum Karagöz'üm.
Neylerden bahsediyorsun?
Yani yabancı bir dil, lisan, farklı bir lehçe
Ha, anladım, şey gibi, Acemce gibi, Farsça gibi.
gibi mesela. Evet, mesela Rumca bilir misin?
Evet. Bilirim.
Elado.
Elin doluysa oraya koy.
Anlaşıldı. Sen Rumca bilmiyorsun.
Yok çat pat.
Peki Ermenice bilir misin?
Aa, çok iyi bilirim.
Egurnayım.
Sen oraya koy, ben sonra alayım.
Yok, bu da olmadı.
Olmadı mı?
Olmadı.
Tamam.
Peki Yahudice bilir misin?
Yani.
Benaki.
Ama sen pek biliyorsun sanki.
Bu da olmadı Karagöz'üm.
Gene mi olmadı?
Olmadı.
Olmadı.
Arapça bilirsin ama.
Aa tabii, ana dilim gibi.
Muhtemelen.
Evet.
Peki telhin.
Ay söyleme onu.
Telhin.
Yahu söyleme, tahine alerjim var benim.
Tahin demiyorum, telhin.
Yahu tahin, yahu tahin diyorsun hala tahin.
Karagöz'üm telhin.
O ne be?
Arapça bir kelime.
Ya bana tahin dediğin zaman her tarafım kaşınıyor benim, söyleme.
Tamam, belli oldu. Seninle lisan konusunda anlaşamayacağız.
Anlaşamayacağız.
O zaman ben sana bir iki kelime öğreteceğim.
Hı.
Sürekli sana bir şey sorulduğunda bunları söyleyeceksin ve girdiğin mescitler, meclislerde, ortamlarda sana saygı gösterecekler.
Meclis. Öyle mi?
Evet.
Neymiş onlar be?
Mesela biri sana sorusu, varsayalım seninle çok şık bir konağa gittik.
Evet.
İnsanların yanına. Ama gitmeden önce öğretmem gereken bir şey var.
Neymiş?
Mesela biri sana bir şey sorduğunda evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim diyeceksin.
Öyle mi?
Evet.
Tamam söylerim efendim.
Ne diyecekmişsin?
Evet efendim, ne diyecektim?
Öyledir efendim, münasiptir efendim.
Öyledir efendim, münasiptir.
Arada sırada da siz ne buyurursunuz? A benim canım efendim.
Boyuna böyle mi söyleyeceğim?
Boyuna böyle söyleyeceksin.
Tamam peki kolay.
Ne söyleyecekmişsin?
Ne söyleyecektim?
Evet efendim.
Evdedir efendim.
Evde değil efendim.
Evde değilse dükkandadır efendim.
Hayır, evde, evet efendim diyeceksin.
Ha evet efendim.
Öyledir efendim.
Öyle değil, akşam oldu efendim.
Karıştırma akşamı ikindiyi. Öyledir efendim.
Ha öyledir efendim.
Münasiptir efendim.
Bana bak, sensin münasebetsiz geliyor ha.
Karagöz'üm münasebetsiz demedim. Münasiptir efendim.
Ha münasiptir efendim.
Arada sırada da siz ne buyurursunuz? Ha benim canım efendim.
Arada sırada da siz benim burnumu yer misiniz canım efendim?
Burun olmaz.
Yanağımı yer misiniz?
Hayır, hiçbir şey yedirtmeyeceksin.
Kulağımı? Ha ne yapacağım?
Arada sırada siz ne buyurursunuz? Ha benim canım efendim.
Arada sırada siz de buyurursunuz. Ha benim canım efendim diyeceğim.
Tamam.
Boyuna böyle mi söyleyeceğim?
Boyuna böyle söyleyeceğim.
Tamam böyle söylerim.
Şimdi seninle şık bir konağa akşam yemeği için gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Kapıyı çaldık.
Kapıyı niye çalıyoruz ya? Zile basalım.
Zile bastık.
Evet.
Kapının, konağın hizmetçisi kapıyı açtı.
Tamam açtılar efendim.
İçeri buyur ettiler.
Şıngır mıngır girdik içeriye.
Evet, muazzam bir sofra kurulmuş.
Oo hemen yumulalım.
Hemen yumulmayacağız. Ayıp.
Niye?
Önce oturup iki çift kelam edip daha sonra onların yemeğe başlamasını bekleyeceğiz.
Bana bak, sen iki çift kelam et, ben de oradan iki tane işte tavuk mavuk ne varsa götür.
Karagöz'üm ne kadar açgözlüsün.
Ya acıktım.
Sakin.
Tamam.
Şimdi evin beyi sana soruyor.
Evet.
Karagöz beyefendi nasılsınız acaba?
Ne diyecektim?
Evet efendim.
Ha evet efendim, öyledir efendim,
Münasiptir efendim.
münasiptir efendim.
Arada sırada.
Arada sırada da dayağımı yer misiniz efendim?
Siz ne buyurursunuz ha benim canım efendim?
Siz de buyurursunuz ha benim canım efendim.
Kızmayacaksın.
Tamam kızmayacağım.
Kibar söyleyeceksin. Siz ne buyurursunuz ha benim canım efendim?
Siz benim ya ne yaparsınız canım efendim?
Tamam. Evin beyi bu cevaptan çok hoşlandı.
Öyle mi?
Dedi ki çoluk çocuk nasıllar, afiyettedir inşallah.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim.
İş güç nasıl diye sorarlar.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim.
Çok güzel Karagöz'üm.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim.
Karagöz'üm şimdi ben...
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim.
Karagöz'üm sözümü kesip duruyor.
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada ne buyrulur ha benim canım efendim.
Karagöz'üm beni insan yerine koymuyor musun?
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim.
Ben insan değil miyim Karagöz'üm?
Evet efendim, öyledir efendim, münasiptir efendim. Arada sırada da ne buyrulur ha benim canım efendim. Gene beni kandırdı. Münasebetsiz musibet. Çağırdı beni buraya, bu kadar insanın içinde rezil etti, kepaze etti gitti. Neyse, sen kaçarsın da ben burada kalır mıyım? Beni de buraya mıhlamazlar, pamuk ipliğiyle hiç bağlamazlar, ben de kaçar giderim. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.